Rabbimiz Resul-i Ekrem Efendimiz'e hitaben buyurmuştur ki ve enzirin nas, onları uyar, insanları, yani Müslüman veya Müslümanların dışında olan insanlara şunu söyle. Yevme yetimul azab, o gün yani kıyamet, ahirette onlara azap gelecek. Feyekulüllezine zalemû, dünyadayken zulmetmiş olanlar, zalimler, bir babanın evlatları arasında ayrım yapması, bir çocuğuna fazla miras vermesi, bu da zulüm. Yapanlar var mı? Var o. Hem de namaz kılmış, oruç tutmuş falan. Bir çocuğunu ayırıyor. Kızlarına miras vermiyor bazı bölgelerde. Böyle şey olur mu ya? İşte bu da bir zulüm. Bu zulümlerin kalkması lazım ki memlekete saadet ve selamet ve huzur gelsin. İşte o zalimler diyecekler ki Rabbena ehhirna ila ecelin karib. Ya Rab, bizi dünyaya çevir, döndür, yakın bir zamana şu yaptığımız zulümleri ve bunların cezalarının ne olduğunu gördük. Nucib davetek. Senin şu ilahi davetine bizlere hakkı, adaleti, iyiliği emrettin. İcabet edelim, artık zalim olmayalım. Ve nettebi'ir rusul. Ve peygamberlere uyalım.